Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Furkan Direk'le maç yapacağız. Bu seri şöyle bir seri. Kendimi test ettiğim bir seri olacak. Yani abi nasıl test edeceksin? Arkadaşlar puanı yüksek olan kardeşlerimiz bizi yazsınlar. Onlarla yani bizim takipçilerimizle maç yapacağız. Bugün Furkan Direk'le yapacağız. Abi dedi benim bin beş yüz puanım vardı. Bir kötü bir sonuç aldım. bin dört yüz küsürlerdeyim dedi. Dedim kardeşim bana göre fazlasın. bin dört yüz küsür okey. Kendimi test edeceğim. Güçlü rakiplerle test edeceğim. Bu yüzden bugün Furkan Direk'le oynayacağız kardeşlerim. Siz de yoruma lütfen yazın. Ee, iyi bak bin dört yüz seksen yedi puanda. Eğer ki isterseniz e, iyi bir like gelirse iki maç şeklinde yapacağım. Hemen şöyle baktım. Ee, yükselişte gelen oyuncularıma baktım. Cruyff yükselişte gelmiş. Onu ikinci yarı alacağım. Bir dakika, yanlışlıkla buraya bastım, heyecanlandım. Onun da hemen kadrosuna bakıyorum. Kadrosu inanılmaz iyi olarak görünüyor. Onun dışında şöyle yaptığımda bir dakika. Çok çok panik yaptım. Nereye bas? Şaka yapıyorum tabii ben. Arkadaşlar inanılmaz bir beğeni patlaması yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Bugün burada gerçekten iyi bir şey yapacağım. Şunu sekiz dakika yapıyorum ve sekiz dakika olmuştur inşallah. İyi bir like gelirse ikincisi gelecek. Rövanşlı olacak. Bu maç nasıl olacak bakacağız. İyi puanınız varsa yazın. PES Türkiye kanalında maçımızı yayınlayalım. Furkan'a da başarılar diliyoruz. Şöyle biraz da kısalım. Haydi bismillah. Bir santra çizeceğim. Furkan'ın aklı şaşacak şimdi. Bak beni izle. Beni izle. Arkadaşlar çizemedik, geri dönün. Lionel Messi. Messi gidiyor. Messi, Messi, Messi. Şunu fark ettim ama e, puanı yüksek olan oyuncuların hepsi kontrollü oynuyor abi. Bak geliyorum. Messi. Messi. Patrick Vieira orada. Çok dikkat. Aldık topu. Pasımızı verdik. Arkası dönük verme bir tane. Beckenbauer. Cafu verdi. Orada Patrick Vieira. Şimdi bir pas. Bilerek suratına çarptırdım ki pozisyona çıkayım. Atak şansı. Gol pozisyonu. Verdik pası. İlk şutun kendi adamımız engelliyor.
Kim oynadığınız oyun.
Verdik ve şimdi ekonomiye can verme zamanı. Rummenigge pasını verdi. Geçse bir şey değil mi? Aha, ağzımdan bir şey çıktı lan. Çok dikkat. Patrick Vieira gerçekten senin ikonunu bulacağım aga ya. Vallahi bulacağım. Robson Patrick Vieira'yı gördü. Ronaldinho ortaya çok iyi. Şimdi Patrick Vieira pasını verdi. Rummenigge geldi. Atak şansı. Pasımızı verdik. Gol pozisyonu. Roberto Carlos. El var. Hoca el var. Hoca. Hoca el. Kapabilirdim biliyor musun? Forlan. Bakın hemen arayı kapatıyorum. Müdahale yapmasa iyiydi Patrick Vieira. İyi geliyor. Yine Patrick Vieira ya. Senin canına kurban ya. Attım. Robson pas. Geçerse büyük tehlike. Hiçbir şey yapmadım oyuna.
Çok güzel. Atak şansı. Ara top. Şimdi Rummenigge. Çok balık bir gol atacaktım. Şimdi korner taktiğim büyük ihtimal biliyordur diye düşünüyorum. O yüzden Lionel Messi ile bir bakacağız. Duruma göre bir şeyler yapacağız. Şöyle geldim. Rummenigge. Ortayı açtım. Gol pozisyonu, top ağlarda. Top ağlarda bir sıfır ronaldinho. Röveşata golü. bir sıfır. Ronaldinho'dan röveşata. İşte bu. Yok böyle bir gol, bir sıfır. Ama Furkan son sözünü söylemedi. Rövanşı var bunun. İyi bir like'a rövanşı var. Basıyoruz. Aldık topu. Robson. Robson pasını verdi. Roberto Carlos. Ortada Maldini. Maldini pas Patrick Vieira'ya. Şimdi güzel gördü. Robson attı. İçeriye doğru baktık. Gol pozisyonu olabilir. Pasımızı vereceğiz. İçeride boşluk. Oy oy oy. Campbell da kule gibi be kardeşim ya. Vallahi kule gibi. Campbell. İyi dedik ya, şimdi kaptırır. Eyvah. Aldık. Verdik. Şimdi Robson. Robson pasını verdi. İçeride boşluk. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho döndü. Pas. Rummenigge offside. Rummenigge bak, yapma şunları.
Bir hareket yapacaktım da şimdi.
Biraz sakin. Alırım. Ah be. Basıyoruz. Bak, takım halinde hücum, takım halinde defans. Bizi biliyorsunuz. Çok dikkat. Ara top. Tekrardan verdi. Gol pozisyonu olabilir. Forlan vurdu, kaleci. Carlos al. Carlos döndü. Pas. Orada Maldini var. Maldini pasını verdi David Beckham'a. Beckham. Araya bir pas Patrick Vieira. Çok güzel gördüm. Verdim Robson'a. Şimdi Messi. Ara top. Gol pozisyonu. Hadi lan. Oğlum yanlışlıkla bastım. Aha. Beckham'a, Beckham yemin ediyorum var ya, Rummenigge'ye verdim lan. Çok dikkat, aldık topu Maldini ile. Maldini pas, Beckenbauer. Ortayı çok iyi gördük. Oraya atmadım. Oraya atmadım. Oraya atmadım. Çok güzel. Çok şanslıyız. Bu şanslı halimiz. Ara top. Forlan. Sakin bak. Bak sadece siz varsınız. Hala kafaya çıkıyor orada ya. Hala. Ya ölür müsün, öldürür müsün ya? Gönderdiğimiz yerde biz bu golü yemeyi hak ettik arkadaşlar. Biz bu golü yemeyi gerçekten hak ettik. Hemen kullandık. Beckham. Beckham pasını verdi. Orada Patrick Vieira. Şimdi Roberto Carlos şansa geçti. Ara top. Gol pozisyonu olabilir. Aldık yine Ronaldinho'yla. Ben de. İlk yarı bitiyor. Yemin ediyorum size ilk yarının nasıl bittiğini fark etmedim bak. Po öyle bir şeydi. İkinci yarıya da bomba gibi gireceğiz. Daha birazcık da tabii böyle tutuk oynuyoruz. Çünkü birbirimizi tanıma süresi.
O tanıma süresini de yemeyelim. Çok güzelsin. Verdim. Araya. Ronaldinho çok güzel. Ahmes, ah, Ahmes, ah. Ara top. Çok dikkat Patrick Vieira. Patrick Vieira alamadığı an Maldini devreye girer. Şimdi pas. Çok güzel Roberto Carlos. Ortayı gördü Patrick Vieira'yı. Çok iyi Ronaldinho. Ya topu arıyorsun Ronaldinho. Yapma gözünü seveyim ya. Ara top. İçeriye doğru gol pozisyonu. Şut.
Allah'a şükür bir şey olmadı.
Bir pas daha. Beckham gidiyor. Beckham. Beckham gider. Beckham gider. Beckham pas. İçeriye doğru. Gol pozisyonu. Bir pas. Şimdi Messi. Çok gitmesine gerek yok. Aslında varmış. Biraz daha gitse iyiymiş. Şimdi Rummenigge döndü. Orta. Gol pozisyonu. Patrick Vieira. Oğlum ne yaptınız lan? Çok dikkat. Bak kimse yok. Allah'ını seviyorsan. En sinir olduğum şey bak. Kimse yokken yapmayın bunu. Kapattık. Köşeye. Orta Robson kovalıyor. İyi orta gol getirebilir. Çok iyi geçti. Ortayı açtı. Gol pozisyonu. İndirecek. Harikasın. Beckenbauer. Maldini pas. Köşeye süper. Beckham girdi. Campbell'ı çok beğendim ya. Vallahi. Ara top. Tekrardan iyi pas. Kapatıyoruz. Eyvah. Eyvah. Aldım Maldini ile. Beckham ara. Ya görüyorsun değil mi? Ronaldinho yemin ederim var ya. Bazı oyuncular bazı maçlarda neden bilmiyorum oynamak istemiyor ya. Araya girdim. İndirdim. Bir pas. Bak görüyor musun Ronaldinho'yu?
Bağırmayan taraftar s**ti gitsin. Arif. Burası Arif. sinema, tiyatro değil.
Çok güzel. Aldık Maldini ile. Pas. Roberto Carlos. Bir pas Beckham. Patrick Vieira'ya. Şimdi ortada bir boşluk. Çok güzel gördüm. Ronaldinho. Ara top çok iyi. Messi gidiyor. Lionel Messi. Çok ilginç bir gol oldu. Kaleci tutup bıraktı sanki. Lionel Messi iki sıfır. Oyuncu değişiklikleri yapacağız. Bu bizim için çok önemli oldu, iki sıfır. Muhteşem bir gol. Ronaldinho gerçekten bugün çok kötüydü. Kaleci tutup elinden bıraktı lan resmen. Saint-Maximin'i alacağım. Ve Mbappe'yi alacağım ama Saint-Maximin'i şuraya alacağım ve Saint-Maximin'i G F yapacağım. Torres başladı. Patrick Vieira. İyi bir santra çizebilir. Eyvah eyvah. Aldık. Pas. Robson. Robson pasını verdi Cafu'ya.
Şimdi tekrardan Robson'a çok iyi bir pas. Çok iyisin. Ah, Saint-Maximin alamadı. Ortada bir boşluk. Dikkat edelim. Beckenbauer yapma. Beckenbauer yapma. Yapma Beko. Yakışmadı sana. Yakışmadı Beko. Orta. Evet, çok çok hissettim. Çok his çok hissettim. Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. Defanstaki kim orada? Defanstaki oyuncu kimdi? Cruyff kafayı vurdu. on yedi numara kimse Allah onu ceza attık. Şimdi tekrardan verdim. İçeriye doğru gol. Yemin ederim ona bir anda geldi. Görmedim ki. Oy, çok çok fena pozisyonu kaçırdık. Şimdi Beckham. Beckham ortaya geçti. Mbappe gidiyor. Pasını verdi. Şimdi Cruyff olmadı. Bas. Bas. Çocuklar. Ya Robson. Ben böyle yaptınız mı çok sinir oluyorum ya. Ara top. Cafu aldı. Pas. Peter Cech pasını verdi. Şimdi çok güzelsin. Ortaya Patrick Vieira almasın diye elinden geleni yaptı ama bala da geçti ha. Şimdi ara top. Mbappe yardıra yardıra. Saint-Maximin. Saint-Maximin. Saint-Maximin üç bir. İşte bu Mbappe. Saint-Maximin ayağını bir savurdu. üç bir oldu. Scholes, Cruyff, Santra'ya çok dikkat. Kaparsam bir tane daha atarım. Aldım. İzle beni. Şimdi Robson. Patrick Vieira pas. Cruyff yardırıp geçerdin aslında. Ve maçı kazanıyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Güzel, keyifli maçtı. bin like'a geçelim, ikincisi gelsin. üç bir avantajlı ikinci maça çıkalım. Ortada bir maçtı. Kardeşimizi de tebrik ediyoruz bize eşlik ettiği için. Hoşçakalın.